Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün size az çok yeni güncellemeyi göstereceğim. Bir de biraz maçlar atacağız. Arkadaşlar güncelleme ne zaman geldi ben tam olarak bilmiyorum. Dün oyuna giremedim. Büyük ihtimalle dün geldi. Ama bugün de gelmiş olabilir. Ha Brawl Stars diye... Ay Brawl Stars diyorum. Brawl Pass diye bir şey çıkmış. Yani biletler gitmiş abi. Bana bir tane elmas ver. 93 elmasım oldu. Bir de bana bir tane Barbar Kral Bull diye bir şey verdiler. Skin. Bir de Poco'nun ifadesi falan değişmiş mesela. Biraz daha mesela görevler var abi. Burada görevler var. Bakın Brawl Pass'te. Jeton kazanıyorsunuz. Abi 180 bin puan ne demek ya? Bölümünü tamamla, boss savaşı modunda savaş. 24 düşman yok et, tek hesaplaşma kolay. 12 düşman yok et, El Primo falan. Ya onun dışında çok bir değişiklik yok. Ha bir de yeni karakter geldi. Abi Gale var ya, bu Gale kromatik diye bir şey. Kromatik şöyle olacakmış. Bu sezon Gale efsaneviymiş. Önce efsanevi, sonra gizemli, en son destansı oluyormuş. Yani 53 gün sonra Gale, biraz hıçkırıyorum da yani özür dilerim. Yani 53 gün sonra Gale gizemli olacak. Yani sesim kesiliyorsa o yüzden dedim. Ondan sonraki sezonda destansı olacakmış. Burada Gale açılıyor. Brawl Pass 170 istiyormuş. Aslında karlı bu bile 80, bu 30, etti 110, 140 derken 200 kaç oldu. Bir de üstüne efsane var. Bence karlı. Kulübe de gelebilirsiniz bu arada. O zaman ben çok uzatmadan bir El Primo ile maç atayım. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup videoyu da like atmayı unutmayın siz de bir zahmet. Desteğinizi esirgemeyin yani. Zaten beleş bir şey. 5 saniyenizi alıyor. Neyse maçlara geçelim. Ultiyi boşa mı kullandı? Ben sanki öyle bir şey gördüm. Vur vur.
Primo ile uzaktan uzaktan oynayınca alabiliyorsunuz bu arada. Yani bilmiyorum. Neyse, iki enerji fark var. Biraz zor olacak yani almamız. Rico sıkıntı bize. Uzaktan uzaktan öyle gıcık olur ki ama çok çıkarıyor. Dediğim olay da buydu abi. Bunu öldürsem? Bu niye öldürmedi? Neyse biz Shelly'den uzaklaşalım. Shelly. Ben kaçacağım yani mecburen. Adam da anladı zaten kaçacağımı. Dino. Dynamike. Aynen böyle can dolduruyor. Dynamike'ın yakınına geliyormuş gibi yapıp uzağa gidin. İşinize yarayabilir bu tabii. Dino. Dino bana bulaşmazsa niye dersin Dino? Ana alamadım adamı. Kill alsaydım. Bibi aldı ya zaten. Spor artı 2. Oyun bayağı değişmiş. Ya bence biletler gitmezseymiş yani. O zaman boss savaşını neyle yapacağız? Ya onu anlamadım ben. 12 düşman yok et diyor. Biz hiç kill almadık yani, öyle mi? Allah Allah. Aa, aslında içeri girip kill alabilirim de El Primo ne kadar uygun. Çünkü bu şeyi dipten alıyor. Shelly'nin ultisi sıfır sağlamıyor ama sıfır değilse alıyordu. Oo, 3 kutu. Bak bu güzel haber. Güzel abi, böyle 3 tane alınca iyi oluyor yani. Carl gel. Carl'la güzel ulti kastık. Bizim biraz kill almamız lazım açıkçası. Şimdi ama kimi alacağız? Sıkıntı bu zaten.
Ya yine biz kill alamadık ki. Abi niye biz kill alamıyoruz? Benim bugün kill alma sorunum var. Has sonunda bir kill aldım ha. Ya o yüzden ultiyi de boşalttım. Dur dur, o kill de ben alayım. Ya Shelly be. Görev var ya, onu tamamlamaya çalışıyorum. O yüzden bu kadar kill manyağı oldum. Güzel 7 enerji ve El Primo. Kim durdurabilir ki? Aa, Shelly. Çok severim ben Shelly'yi. Cidden seviyorum vallahi. Oha! Adam da hareket biliyor şu an. Abi içimden geçti, şansım yok şu an. Evet ya, orada çok kötü uçuyorum abi. Ya ben de aksesuarımı kullanacağım bir anlık unuttum. El Primo'da 3 şeyde de 3 geldi. Tik görevini ben biraz zor tamamlayacağım. O yüzden biraz Tik'le oynayayım. Tik'le 180 bin hasar ne demek abi? Ben anlamıyorum. Yapan varsa gerçekten nasıl yap? Yani daha kaç gün oldu ki, nasıl yapsınlar? Şimdi benim bu kutuya verdiğim hasar sayılıyor mu? Gerçekten çok merak ettim. Şimdi hasar veremiyoruz, görev ya. Dediğim anda veririm ben. Ama hasar vermesi en kolay karakterlerden biri Tik. Niye? Menzili çok uzun. Ama canı da çok az olduğu için Nita bile 3 atıyor yani. O yüzden kolay kolay ölebiliyorsun. Nita'ya da hiç vuramadım. Tabız babız Nita.
Neyse öldük biz. Hasar verelim ama aynen aynen hasar hasar. 13.900 hasar vermişiz. Aslında o kadar da imkansız değilmiş. Yani teknik olarak hiçbir şey imkansız değil ama 13.800 hasar ne ara verdik biz yani? Demek veriliyormuş. Acaba kutuya verdiğimiz sayılmıyor değil mi? Öldüm. Ya bu da belli oluyordur herhalde. Söylememe gerek yok. 1700 verdim evet. Kesinlikle sayılmıyor. Buradan anlayabilirsin. Çünkü o kutuya ben en az 6000 hasar verdim ki 6000 canı. Yani 7185 miydi? 1700 müydü o? Ha, o zaman 7700. Ok. Oha bunlara bak. Team olmuşlar bir de. Onlar biraz şey yiyince rahatlayacaklar. Meteor. Benim hasar vermem sana. Vermem sana değil, vermem gerekiyor bu. Bu senin bana hasar vermen gerekmiyor. Benim sana vermem gerekiyor. Ama bu benim sana vermem gerekiyor. Senin bana değil. Tikte çok iyi değilim, bunu kabulleniyorum. Kesinlikle iyi değilim. Ama oynuyorum işte ya. Bu görevi de tamamlayacağım ha. Max olunca da 3 atıyor değil mi bu az bir farkla? Hı. Bak iyi oldu bakmamız. Bir de bu da orada hata yaptı. Bu da iyi oldu. Evet. Şimdi bittik işte. Niye bu kadar şanssızız ya biz? Abi nasıl bu kadar şanslı olabiliyoruz? Gördünüz değil mi? Ben mi yanlış gördüm yoksa? Evet. Yine baş bela. Sizin bende bir gıcığınız mı var? Anlamıyorum gitti yani şurada.
Yok arkadaş ya bunlar. Ben bu tiki sonra kasarım. Herkes bul bul. Ya neymiş şu bul ya? Barbar kral bul. Gel hadi gel. Ben beklerim sabaha kadar. Ultin dolu muydu senin ya? Hakikaten ultin dolu muydu? Görecek şimdi o, görecek.
Don't mess with the bull.
Sizce bu güncelleme iyi mi oldu yoksa eskisi daha mı iyiydi? Lütfen bunu yorumlar kısmına yazın. Bu arada buraya kadar izlediyseniz de teşekkür ederim. Rock. Rock nereye kadar uçacaksın? Evet, ilk kez şans yüzümüze güldü derken buradan ultili Shelly çıkıyor. Ve çıkmıyor. İyi. Güzel. Biraz hasar da verelim. Bu arada Kral Bull'u sevdim ha. Bir tane Pam skin'i var. O beleşe mi? Bilenleriniz varsa yorumları yazın. Bu arada Bull çok kötü oynadı. İlk vuruşu çok kötü vurdu. Nedense uçasım vardı. Neyse geri çekelim. Aynen Rosa, aynen. Alsana bir onu. Güzel bul ha. İyi oldu ya, çok gıcıktı. Şimdi öldün sen Penny. Canı 64. Evet, bu aldı arkadaşlar. Bir kapı siz bakayım. Kazanan benim final maçında.
Benimle değil, Rosa'yla ha. Şey yedim. Team olun, roket yiyeyim ben. Roket diyorum, meteor. İşte böyle. Yani bir o bul ölürse iyi olacak. Ve buradan da winimizi aldık abi. Hadi bir de son bir maç atalım bu. Düşman yok etmişiz. Büyük başarı. Şimdi burada tam olarak ne görev var? Yeni görev geldi mi? Gelmemiş. Oo. Basit bir görev var, ne güzel. Şu kolay abi, hemen yapayım bunu. Onu da yaparız. Ya bir Rosa'yı yapamayacağız. 170 taş zor ya. Şu pem kostümü beleş geliyor mu? Bazıları bu, bazıları pem mi geliyor? Bilen var mı yoksa pem kostümü nereden alıyoruz? Ya şu son zamanda Brawl Stars söyleyen böyle hareketler yapıyorlar, biliyor musun? Bilmiyorum ama yani çok iyi oyuncular. Yani böyle ne bileyim son zamanlarda daha pasif oynuyorlar. Yani uzak karakterler daha şey. Dikkat etmişsinizdir. Yani eskiden ağır sikletler çok daha öndeydi uzak karakterlere göre. Şimdi uzak karakterleri daha çok tercih ediyor. Savaş topu olsun. Yani soygun olsun. Soygunda hala bul oynanıyor ama savaş topunda eskiden herkes ağır sikleti alıyordu. Yani eski şeyi biliyor musunuz bilmiyorum. O zaman oynuyor muydunuz? Şey vardı. Böyle ben Shelly'yi 14-15 rütbedeydim. Artı 6 alıyordunuz maç kazanınca yani. Ya o zamanlar bazı çoğu kişi oynamıyordur diye tahmin ediyorum. Oynayan da var veya oynamayan da.
Ben şöyle zehirden 1000, 2000 yedim ya. Meteor mu daha iyi zehir? Tartışılacak bir konu. İlginç. Burada 5 kişi mi var şuradaki alanda? 3 kişi. Bala caca kazandı. Vallahi bala caca. Artı altımızı aldık ama. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Hala kanalıma abone değilseniz ve videoya like atmadıysanız hemen like atıp kanala abone olun derim yani. Hadi kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum.